Prestij Müzik ailesinin üç dev ismi Mahsun Kırmızıgül, Özcan Deniz ve Alişan geçtiğimiz günlerde iftar yemeğinde bir araya geldi.
Sen umudum sabahımsın, sen en temiz günahımsın. Alın yazım dualarım helalimsin. Ah.
Yemeğin ardından keyifli bir sohbet başladı. Sohbetin konusuysa delikanlılığın kitabını yazan Alişan'ın taklit yeteneğiydi.
Yaşayamam sen olmazsan, aklım sende kalmasın. Dualarım hep seninle, sana bir şey olmasın.
Yakışıklı sanatçı Alişan önce Ceylan'ın taklidini yaparak başlıyordu esprilerine.
Davul çalar gümbür gümbür, bu dügün bizim dügündür. Halayda başı kirvem çeker, ne gündür ne dügündür, hey ne gündür ne dügündür.
Benim klibim çekilmiyor Mahsun. Ama Mahsun yapma.
Alişan'dan sonra söze Mahsun karışıyor, Ceylan'ın telefonla aşırı konuştuğunu esprili şekilde anlatıyordu.
Yatakta bile yatarken böyle yapıyor. Yatarken böyle yapıyor. Alo. Ee, hep açık ama eli yeste hep açık. Böyle bir şey var mı ya?
Sıra Prestij Müziğin ortağı Hilmi'ye gelmişti. Mahsun ortağını da başarıyla taklit ediyordu.
O okumamda o da gelmişti. Yıkılmadım da. Burada stüdyoda.
Sonu gelmez bu yollarda.
Okurken ben ağladım okurken falan şarkıyı.
Acılarla doluyum ben arkadaş.
O da duygulandı, o da ağladı.
Her şarkıda hüzünlenen, ben o hasretin, ben o gurbetin, ben o toprağın oğluyum arkadaş. Yıkılmadım, ayaktayım. Dertlerimle baş başayım. Zalimlere, kötülere ve de şerefsizlere yenilmedim buradayım.
Ondan sonra o şerefsizleri falan duyunca Hilmi burada cam vardı. Cama bir yumruk koydu arkadaş. Cam parça parça oldu. Yılın en çok satan kaseti olacak dedi. <laughs> Bu defa. Şimdi albüm ilk çıktığı günlerde işte altı yüz bin yedi yüz binden çıktık biz. Böyle yaptı. Ben söylemiştim yatacak diye hocam. Bak yattı. Gördün mü? yedi yüz bin kaset yattı. Klipleri verdim. Televizyonlara çıkmaya başladım. Kaset bir anda bir milyon yüz bin civarında falan. Demedim mi satacak?
Sıra yeniden Alişan'daydı. Bu kez başarılı sanatçı Özcan Deniz'in Doğu Beyazıt'ta yaptığı yumruk şovu taklit ediyordu.
Özcan'a şey dediler, yumruk şovu yap dediler. Doğu Beyazıt'ta da şeye çağırıyor seyirciler şöyle.
Alişan hızını almıştı bir kere. Artık dur durak bilmiyordu. Önce futbol sahasındaki Mahsun'u oynuyordu.
Şimdi halı sahadayız. Maç yapıyoruz. Mahsun abinin kardeşi var, Yusuf. Top şimdi Yusuf'un ayağında. Abi! Abi! Abi neredesin abi? Mahsun abi öbür köşeden bağırıyor. Yusuf! Vara vara Yusuf! Pas geliyor. Pas geliyor.
Peki Mahsun'un bowling oynamasını bir de Alişan'dan izlemeye ne dersiniz?
Mahsun şimdi bowling ya oynuyor bak. Şimdi bir dakika topu alayım.
Bu görüntülerden sonra Alişan'ın iyi bir tiyatrocu olduğunu görürsek hiç şaşırmayacağız. Peki ya siz?
Abi! Abi! Abi neredesin abi? Mahsun abi öbür köşeden bağırıyor. Yusuf! Vara vara Yusuf!
Kralı gelse alamazlar seni. Kralı gelse sevdiğim, kralı gelse bırakmam ben seni. Sultanısın kalbimin.